Pasliga'da ikinci sezon gecenin ilk maçında bir tarafta BU Otomotiv, diğer tarafta ise Öncü Spor vardı. Centilmence bir mücadele oldu abi. Rahat bir galibiyet aldınız. Kaliteli bir takımdan oluşuyorsunuz. Kaliteli ayaklara sahipsiniz. Güzel bir mücadeleyle güzel bir galibiyet aldınız. Sözü Emre'ye verelim. BU Otomotiv'de yeni transferleri sanırım. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Vallahi abi maç gayet centilmence geçti. Hani zorlu pozisyonlar da geldi. Gayet iyi maçtı. Yeni olmama rağmen hani arkadaşlarla iyi anlaşabildik. Herkesin ayağına sağlık dilerim.
Evet Burak abi, sen neler söylemek istersin?
Güzel mücadele oldu. Şimdi kalecimizi de aldık. Rakiplerimizi bekliyoruz. Herkese başarılar.
Biz de BU Otomotiv ve Öncü Spor'a centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.